Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Güneydoğu Asya'dan, Malezya'dan çok sevdiğim bir levrek tarifi vereceğim size bugün. Dilerseniz hemen başlayalım. Güneydoğu Asya ülkesi olan Malezya'dayız bugün. Ee, benim de Malezya mutfağıyla tanışmam aslında birazcık Güney Afrika'da geçirdiğim zamanla örtüşüyor. Çünkü Güney Afrika'da zamanında Hollandalılar orayı sömürgeleştirirken e, oldukça fazla Malezyalı getirmişler yanlarında. İşte tarlalarda çalışsınlar diye. Ondan dolayı özellikle Cape Town bölgesinde oldukça fazla Malezyalı yaşar. Cape Malay, hatta e, mutfağı derler ona. Şu uç kısımlarını alıyorum bu levreğin. Güzel bir balıklı köri yapacağız. Tam balıklı köri değil aslında, bir buğulama gibi de düşünebiliriz bunu. Azıcık incelteceğim onu öncelikle. Çabuk bir yemek olacak bu. Levrek çok fazla pişmeyeceği için bu köride. Körinin malzemelerini ayarlayacağız ve yaklaşık şu anda bir parmak kalınlığında kesiyorum bu levrekleri. En son körim istediğim kıvama geldiğinde içerisine koyacağım. Altını kapatacağım ve körinin kendi sıcaklığıyla beraber istediğim kıvamda pişmiş olacak bu. Yoksa bu güzelim levreğe bence yazık ederiz. Zaten bunu çok pişirirsek.
Gerçekten bir cennet Malezya. Gidip görenler ne demek istediğimi anlayacaktır. İnanılmaz bir doğal güzellik ve inanılmaz bir deniz. Evet. Bunları dolaba atabilirim. Bir parça tuzlamak istiyorum önden sadece. Tuz birazcık pişirsin diye. Biraz da kırmızı biber atalım. Dolaba geri gidebilir. Bu benim şimdi diğer yemeklerim hazır olana kadar bir parça zaten o içerisindeki tuzla beraber pişecek. Evet, gelelim körimize. Genelde laksa tarzında sarı köriler yapılıyor orada. Ben de bugün biraz daha acılı bir laksa köri gibi köri yapacağım. Ama onu oldukça sulu bırakacağım. Sanki bir balık buğulama gibi olacak bu yemeğimiz. Çorba niyetine de içebilirsiniz. Gayet de güzel olur. Evet, soğanımız tamam. Şimdi içerisine koyacağım patlıcanlar. Orada çok güzel kullanılan baby patlıcanlar var. Henüz mevsimi değil ama yakında burada da çıkmaya başlar. Onları ortadan ikiye kesip bütün bütün neredeyse çok hafiften kızartıp öyle kullanırlar. Şimdi benim yaptığım boy da bir nevi onların boyunda patlıcanlar oldu. Şöyle ikiye bölelim ama yemesi de kolay olsun. Diğer patlıcanımızı da sadece dörde böleceğim. Bu biraz daha ince bir parça olduğu için.
Şimdi hiçbir şey pişirmeye başlamadan önce patlıcanlar bir parça renk alsın diye şöyle bir patlıcanı yağlayıp bu iyice ısınmış olan tavaya şöyle bir atacağım. Birazcık da güzel bir koku versin diye bu Hindistan cevizi yağından koymak istiyorum tavaya. Patlıcanlara bir parça zerdeçal koyabiliriz sanki. Bir tarafı bile o rengi alsa bizim için yeterli. Onlar pişerken bu diğer kalan malzemeleri ben organize edeyim. Zencefil. Bu Malezya tarzı körilerin özelliği diğerlerine göre biraz daha şekerli olmaları ve diğerleri kadar da baharatlı olmamaları. O yüzden eğer çok baharatlı yemek sevmeyenler varsa bile bu körileri çok beğeneceklerdir. Çünkü dediğim gibi oldukça güzel bir dengesi var. Tatlı, acı, ekşi ve baharat dengesi. Zencefilimiz de tamam. Gördüğünüz gibi sadece bir tarafının böyle bir renk alması bile benim için dediğim gibi yeterli. Çünkü o sosun içerisinde zaten yeterince pişecek. Biraz daha şu anda durabilir. Sarımsağımız.
Bir adet kabak. Onu da birazcık parmak gibi batonlar halinde kesmek istiyorum. Kabakları da önden hiç kızartmayacağım. Çünkü zaten son anda içerisine girmesi gereken, güzel ve diri kalması için bir sebze. Bu bana yeterli olacaktır. Son olarak da şuradaki yeşil soğanların beyaz kısmı sadece. Yeşil kısmını daha sonra içerisinde kullanmak istiyorum. Ve tabii ki kırmızı biberimiz. Eğer çok acı bir kırmızı biberse bir tane bile kullanmanız yeterli. Ama şu anda benim kullandığım öyle çok ekstra acılı bir kırmızı biber olmadığı için tohumlarıyla beraber iki tane birden kullanıyorum. Bir parça rengini alıp yumuşamaya başladığı anda kırmızı biberleri koyacağım içerisine. Tava oldukça ısındı. Eğer kırmızı biberleri şu an koyarsam, ben alışkınım ama <laughs> şu an bu stüdyodaki herkes hapşurmaya başlar bir yandan. Tam bir biber gazı etkisi yapar. Hatta profesyonel mutfaklarda oldukça sık yapılan bir eşek şakasıdır o. Kızgın tavaya biber atıp Sonra bir anda mutfaktan kaçmak gibi. Ama hakikaten eşek şakası o. Burada bir parça sarı köri ezmesi kullanıyorum. Biraz daha zerdeçal. Şimdi şu tabandaki bütün o güzel patlıcandan kalan ve bu soğan ve sarımsaktan kalan lezzetleri şöyle güzelce bir temizledim. Bir parça sıcak suyla. Daha önce birkaç kez demiştim. Ben bir balıklı bir tarif yapsam bile her zaman tavuk suyu kullanmayı tercih ediyorum. Ya da sebze suyu da kullanabilirsiniz. Balık çok ağır geliyor bana. Balık suyunun kokusu. Bugün de öyle yaptım. Bunun bir parça çekmesi lazım. Geri atalım. Buradaki misket limonundan bir tanesinin kabuğunu komple içerisine ben rendeleyeceğim. Şu kokuları çok seviyorum gerçekten. Bir tanesini de bunun yanına servis edeceğim pilavın içerisine koymak istiyorum. Pilavın suyuna tabii ki. Bakın koyduğum anda misket limonunun içerisindeki, kabuğun içerisindeki asitten renk hemen sararıyor. Mis gibi kokuyor. Tuzumuzu attık. Birazcık balık sosu, fish sos dediğimiz. Çoğu zaman tuz niyetine Tayland'daki gibi bu kullanılıyor. Hem köriye koydum hem pilavın içerisine koydum. Biraz da umami yükseltsin diye. Pirinci içerisine boşalttım.
Şimdi bunun içerisine çok azıcık da bu Hindistan cevizi sütünden kullanmak istiyorum. O da o misket limonuyla beraber güzel bir aroma verecektir pilava. Ben şimdi şu ortalığı bir parça toparlamaya başlıyorum. Yavaş yavaş diğer malzemeleri de içine koyacağım. Ama dediğim gibi önce birazcık bu çeksin yarı yarıya. Yoğunluğunu kaybetsin. Pardon, biraz yoğunlaşsın. Ondan sonra içerisine diğer malzemelerimi koymaya başlayacağım. Evet, pilavımız neredeyse hazır. Ben artık bitirmek için birazcık bu sriracha sostan kullanıyorum. Kullanmasanız da olur ama ben onun içerisindeki o sarımsak ve acı tadını sevdiğim için yakıştırıyorum buna. Normalde hazır sos kullanmayı çok sevmem ama ara sıra yakıştığı zaman kullanmak gerekiyor. Yaklaşık iki kaşık kadar bal koydum. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. Hafiften acıydı o. Evet, istediğim kıvama yavaş yavaş geldi. Artık Hindistan cevizi sütünü verebiliriz. Şu anda içerisindeki şekerle, acılarla ve baharatlarla oldukça dengeli bir sos olmuş olması gerekiyor. Sadece içine biraz daha çektikten sonra levreklerimi koymadan önce bu misket limonlarından bir tanesini de suyunu sıkacağım ki biraz da asit olarak dengeli bir hale gelsin. Patlıcanlar ve henüz herhangi bir işlemden geçirmediğimiz, sadece kestiğimiz kabaklar. Mevsimine göre hangi sebzeyi isterseniz kullanabilirsiniz bunda. Sadece dikkat etmeniz gereken içerisindeki o sebzelerin çok fazla pişmemiş olması. Ve eğer yeşil sebzeler kullanıyorsanız onların görüntüsünün canlı ve parlak olması.
Güney Afrika'da çalıştığım otelde buna benzer bir curry yapıyorduk. Bir laksa curry yapıyorduk. Ve onun içerisine tatlı patates çok yakışıyordu. Mevsiminde. Bu özellikle deniz mahsulüyle veya balıkla da oldukça güzel gelecek, gidecektir. Aklınızda olsun. Eğer seviyorsanız tatlı patatesi içerisine oldukça yakışıyor. Evet, o biraz daha çekmesi gerekiyor. Ben bu esnada bu pilavımı bir süzeceğim. Şimdi biraz demlensin diye altını kapatıp bırakıyorum. İçerisine de o güzel tadını versin diye yine bir Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Her ne kadar bir parça sütünü koymuş olsak da bir parça yağ da güzel bir koku verecektir buna. Evet, şimdi bu pilav güzelce bir demleniyor. İstediğim kıvama da geldi sos neredeyse. Bahsettiğim gibi bu balıkları hepsini kullanmama bile gerek yok. Önemli olan bunun çünkü güzel sosu. İçerisine gördüğünüz gibi şu parmak kalınlığında biraz sashimi gibi doğradım. Levrekleri içerisine bırakıyorum. Yine bol levrekli oldu. Misket limonunda bahsettiğim gibi bir tanesini içerisine sıkacağım bu sosun.
Evet, bu da tamam. Artık altını kapatabilirim. Dediğim gibi onun ısısıyla, bu döküm tencerenin ısısıyla gayet güzel pişecektir. Bu balıklarımı da güzel bir balık köftesi yaparım sonra. Ben şu ortalığı bir parça toparlayacağım. Birazdan sunuma geçebiliriz. Şimdi onlar demlenirken güzelce ben de sunumuna geçebilirim artık. Bir parça üzerine de atmak için biraz kırmızı biber dilimleyeceğim. Bu demin ayırdığım yeşil soğanların yeşil kısımları. Ve bence bu yemeğin olmazsa olmazı kişniş. Onun da bir kısmını pilavın içerisine koyacağım. Bir kısmını da üstüne. Güzelce buharla beraber yağı da içine çekip pişmiş olması gerekiyor. Ah, inanılmaz bir koku bu. Hindistan cevizi, misket limonu, kişniş ve taze soğan. Çoğu zaman insan bu kadar basit ürünlerin birleşiminin hiç uğraşmadan nasıl bu kadar aslında aroma yarattığını kendi kendine soruyor. En azından ben soruyorum. Ve bu laksa körimiz.
Tanelerinden de sebzelerinden de balığın güzelce almak lazım. Geri kalan sos kısmını da pilavınızla beraber yiyeceksiniz. Aslında çorba gibi içilebilir. Ben bazen menü yaptığım veya çalıştığım restoranları öyle laksa köriler koyuyorum ama çorba şeklinde. İster vejetaryen versiyonunu, isterseniz pesketaryen böyle balıklı versiyonunu, isterseniz de tavuklu yapabilirsiniz. Tam benim tercih edeceğim bir yemek tarzı bu. Ondan dolayı hemen kendime bir kase yapmam lazım. Gerçi büyük bir kase olacak ama hafif ve güzel bir yemek olacak benim için. Suyundan da bol bir şekilde koydum. Şuradaki geri kalan malzemeleri de alalım. Ha, tabii ki bir de misket limonu. Her ne kadar içinde sıkmış olsak da bana ben yeterli olmayacağını biliyorum. Ben çünkü çok severim ekşiliği. Ama sizin için yanına bıraktım. İsterseniz kullanın diye. Hmm. Yediğim
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.